Merhaba arkadaşlar. Şu anda TÖDER'in TYT denemesinin çözümlerini yapalım beraber. Birinci sorumuza bakalım. Doğrusal bir yörüngede hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diye bize sormuş. Sevgili arkadaşlar, biz biliyoruz ki şurada hızımız sabit. Burada eğim sabit çünkü eğim bize hızı verecek. Şurada da bizim hızımız sıfırdır. 0 T aralığında hızlanmıştır. Yanlış. T 2T aralığında sabit hızlıdır. Doğru. 2T 3T aralığında hareketsizdir. Doğru. O zaman adım cevap 2 ve 3 olacak. Hemen diğer sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorusu da bizim temel bir sorumuz. Bakalım. Aşağı hangileri temel büyüklük bunlarla ilgili? Arkadaşlar biz kısa muz dediğimiz kodlamamız vardı. Dolayısıyla bu kısa muz kodlamasına baktığımız zaman şuradaki ağırlık yerine kütle olması lazım. Şuradaki ışık akısı yerine ışık şiddeti olması lazım. Arkadaşlar. Bu ikisi olursa iş tamamdır. O zaman bakalım ağırlık yerine kütle yazma, doğru, uzunluk yerine yer değiştirme yazma, yanlış, ışık akısı yerine ışık şiddeti yazma doğru. Dolayısıyla bizim aradığımız cevabımız 1 ve 3 olacak. Hemen devam edelim. Bu sorumuza baktığımızda ısıya yatırılmış kapta bulunan su içerisinde bir miktar buz konuluyor. Su kütlesinin zamana bağlı değişim grafiğini vermiş. Hangi aralıkta buzun sıcaklığı değişmemiştir? Şimdi sevgili arkadaşlar, birinci aralığa dikkat ederseniz şurada suyun kütlesi sabit. Ama burada azalıyor. Yani burada ne olmuştur? Donmuştur. Peki birinci aralıkta niye donmadı da ikinci aralıkta donmaya başladı? Demek ki birinci aralıkta sıcaklığı 0 derecenin üstündedir arkadaşlar. Burada bu su şu anda 0 dereceye geldi. Su 0 dereceye geldi. Donmaya başladı. Burada da bu arada buzun sıcaklığı azalıyordur. Şurada kütle durmuş. Dolayısıyla su artı buz sadece 0 derecede beraber olabilirler. O zaman bizim buzun sıcaklığının değişmemiştir dediği yalnız 3 olur. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu da bir basınç sorusuymuş. Basınçta hatırlayın arkadaşlar. Bizim basınç dediğimiz ağırlık bölü yüzey alanı. Buradaki cismi ters çevirmişim. Ağırlığı sabitti. Ama yüzey alanımız ne yapmış? Azaltılmış. Yüzey alanı artsa basıncımız artar. Katılarda hatırlarsanız basınç kuvveti dediğimiz bizim ağırlığa eşittir arkadaşlar. Eğer katının kendisi değişmese basınç kuvvetimiz değişmeyecek. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olur. Bir sonraki sorumuza da bakalım.
Evet, fizik öğretmeni Kenan Bey bir dalga leğeninde 3 farklı KLM bölgesinde periyodik doğrusal su dalgalarının yayılma hızlarını gösteren grafiği tahtaya çiziyor. Arkadaşlar temel bir bilgimiz var. Temel bilgimiz neydi? Suyun derinliği artarsa hızı artar. Derinlikle orantılı. Burada hız en büyük olduğu için en derindir. Şu arkadaşımız da en sığ olandır. Burada hız düzgün olduğuna göre derinlik sabittir. Burada da sığlık sabittir. Ama burada hızımız gittikçe arttığına göre demek ki sığdan derine doğru gidiyor demektir. Kenan Bey'in çizimine bakan öğrencilerin yorumlarına bakalım. Buse M bölgesi en derindir. Aferin Buse, doğru söylüyor. L bölgesinin derinliği her yerde aynı değildir. Aferin Tuna, doğru söylüyor. K bölgesindeki dalga boyu M bölgesindeki dalga boyundan küçüktür. Arkadaşlar derin ortamda dalga boyu daha büyüktür. Sığ ortamda dalga boyu daha küçüktür. Mert doğru söylüyor. Dolayısıyla 3 arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Dersimizi çok güzel dinlemişler. Devam edelim. Bir sonraki sorumuza bakıyorum. Bir elektron mıknatısın sarım sayısı n olup ve potansiyel farklarını bir miktar toplu iğne çekiyor. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılırsa çekilen toplu iğne sayısı artar. Arkadaşlar aslında bizim buradaki akımımızı arttırmamız lazım. Akım I eşittir V bölü R. Buradaki V potansiyelini arttırmak akımı arttıracaktır. Direncimizi arttırmak bizim akımımızı azaltacaktır. Sarım sayısı n'i azaltmak değil arkadaşlar. Sarım sayısını bizim burada arttırmamız lazım. Ne kadar sarım sayısı fazla olursa o kadar serbest elektronu harekete geçirmiş olursunuz. Dolayısıyla benim daha fazla çekmesi için buradaki yalnız 1 olur. Şimdi cevap. Evet. Başka sorumuza bakalım. Bu da bir optik sorusu. Yansıma ile ilgili bir soru arkadaşlar. Hangisi X noktasından gelmiştir? Benzerler üniversite sınavında da çıktı. Eşit açıyla yansıtarak gideceğiz. Dolayısıyla eşit açıyla yazdığım zaman evet H oldu. S'yi geriye doğru gidersek S arkadaşımız şu şekilde gidecek. O zaman S bizim istediğimizi vermedi. N'nin açısına baktığımızda eşit açıyla yaptığımızda N oldu. R arkadaşımıza baktığımız zaman R arkadaşımız şöyle gidip şöyle yansıyacağı için bizim istediğimiz olmadı. O zaman H ve N bizim aradığımız cevaplar olacak arkadaşlar. Peki. Burada bitti. Hepiniz dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.